Halka arz olmanın ve Borsa İstanbul'da işlem görmenin faydaları nelerdir? Şirketler paylarını halka arz ederek finansman sağlayabilirler. Halka arz sonucunda şirketin payları borsada işlem görmeye başlar. Halka arzla şirketler bir takım avantajlar sağlarlar. Bu avantajlara gelin hep birlikte bir bakalım. Halka arz olmak finansman yapısını güçlendirir. Halka arz olan şirketlere kaynak girişi olur. Şirketler böylece banka limiti olmadan finansman sağlayabilir. İşlem görmeye başladıktan sonra bedelli sermaye arttırımı veya ikincil halka arz yoluyla da ek kaynak sağlayabilir, sağlanan kaynaklarla kapasite arttırımı yapabilir, yeni yatırımlarını finanse edebilir, bilançosunun pasif yapısını iyileştirebilir. Ayrıca şirketler halka açıldıktan ve payları borsada işlem görmeye başladıktan sonra paylarını teminat göstererek kredi kullanabilme, borçlanma aracı ihraç edebilme imkanlarından yararlanmak suretiyle yabancı kaynakla finansman da sağlayabilirler. Halka arz olmak, payları